Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim Arkadaşlar, e, güzel oyuncunun isimli ve Kadir Doğulu'nun e, partiden e, aralarıyla görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüler sizler için videomu da düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Yeni, kaliteli doğru videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.